İnsan ilişkileri noktasında esnek olmanın bana verimlilik olarak geri döndüğünü sıklıkla tecrübe ettim. Yeni şeyler öğrenmeyi, yeteneklerimi geliştirmeyi çok önemsiyor, bu amaçla insan ilişkilerinin öğreticiliğinden faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. İnsanlarla bilgi alışverişinde bulunmak benim için bu nedenle çok önemli. Bir konuda bilgi sahibi iseniz kendinize saklayıp istiflemeyin, hayata geçirin ve çevrenizde bulunan insanlara aktarmayı unutmayın, faydalı olmak güzeldir. Konularımızı faydalı olarak değerlendirdiğinizde beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna ücretsiz tıklayın. Teşekkürler. Uzaylılar aramızda mı? Yıldızları gözlemleyen bilim insanları yakın zamanda dünya dışında da akıllı canlıların yaşıyor olma ihtimalini araştırmaya başladı ve konuya dair daha fazla düşündükçe ilk karşılaşmanın muhtemelen uçan daireler içindeki yeşil adamlarla olmayabileceğini fark ettiler. Uzaylıların nasıl göründüğü sorusunun cevabı bilim insanlarının merakını daha fazla uyandırıyor. Bilim insanları artık küçük canlılar yerine daha fazla büyük beyinlere sahip canlılar tasavvur ediyor. San Francisco Chronicle'ın haberine göre, Foothill College'ın astronomi bölümü başkanı Andrew Franknoy, açıkçası büyüleyici olan, onların burada olma ihtimali fakat bunu bilmiyoruz, dedi. Franknoy aynı zamanda NASA'nın bin dokuz yüz yetmiş birde dünya dışından gelen mesajların saptanması amacıyla kurulan Dünya Dışı Akıllı Yaşam Araştırması, S E T I, Enstitüsü'nün yönetim kurulunda yer alıyor. Franknoy uzun süredir milyarlarca yıllık eski bir medeniyetin üyelerinin şu ana kadar tıpkı beyni olan robotlar gibi mekanik ve biyolojik olarak evrimleşmiş olabileceğine dair spekülasyonda bulunuyor. Franknoy, bu tip canlıların uzayda seyahat ederken binlerce yıl yaşam kapasitesine sahip olabileceğini düşünüyor. Franknoy'un düşüncesine göre gelişmiş medeniyetler, içinde uygun koşullarla karşılaştığında büyümeye programlanmış, kuluçka halinde yaşam kaynağı dolu binlerce küçük kaplar göndermiş olabileceğini de ileri sürüyor.
Frank Noy, tüm matematiksel modellerde, yayılmak için iradesi ve kaynağı olan galaksinin erken dönemindeki bir tür şu ana kadar galaksinin pek çok kısmını eserleriyle ya da biyolojik sporlarıyla doldurmuş olabilir, ifadelerini kullandı. Dünya dışındaki yaşama yönelik spekülasyonlar, dünyanın yakınından geçen yıldızlar arası iki nesnenin keşfinin ardından geldi. Keşif, bilim insanları arasında uzayda yolculuğa ve uzaylı medeniyetlerine yönelik ilginin artmasına neden oldu. bir I, Oumuamua isimli dönen, kırmızı ve sigara şeklindeki nesne ilk kez iki bin on yedide tespit edilmişti. Öte yandan iki bin on dokuzda tespit edilen iki I, Borisov'sa, bir I, Oumuamua'dan sonra gözlenen ilk yıldızlar arası kuyruklu yıldız ve ikinci yıldızlar arası cisim özelliğini taşıyor. Nesneler, varlıkları gereği, pek çok astronomun diğer güneş sistemlerinden biyolojik sporlar taşıyan kayaların ya da kapların dünyaya ulaşabileceği fikrini düşünmesine neden oldu. Bu fikir Harvard Üniversitesi Astronomi Departmanı Başkanı Avi Loeb'den büyük destek aldı. Loeb, Oumuamua'nın tuhaf, uzun şeklinin ve yerçekimiyle ilintili olmayan, özgün ivmesinin onun uzaylı bir medeniyet tarafından gönderilen, mekanik bir cisim olduğu anlamına gelebileceğine dair bilimsel bir makale yazmıştı. Bahsi geçen nesne ilk kez Hawaii Üniversitesi'nin Astronomi Enstitüsü'nde tespit edilmişti. Öte yandan pek çok astronom Loeb'in hipotezine karşı çıktı ve hemen ardından Nature Astronomy isimli bilimsel yayında geçen yıl yayımlanan çalışma Oumuamua'nın uzay gemisi değil kaya konglomerası olduğunu ortaya koymuştu. Loeb, akıllı yaşamın varlığı dünyanın yakın zamanına tekabül ediyor fakat aynı zamanda burada olduğu göz önünde bulundurulursa başka bir yerde var olma olasılığı da mevcut, ifadelerini kullandı. Frank Noy, Güneşimizin dört virgül altı milyar yıl yaşında olduğu göz önünde bulunursa galaksinin diğer yerlerindeki medeniyetlerin robot teknolojisini, yapay zekayı güneş sistemimiz oluşmadan sekiz milyar yıl kadar önce kullanıyor olabileceğini ileri sürdü. Frank Noy, bir diğer ifadeyle, bir medeniyetin güneş sistemimizde dahil olmak üzere galaksinin etrafına yabancı mikroplar ya da